Mesela Hazreti İbrahim'in yıldızlara bakması bir ledün ilmidir. Yıldızlara inandığından bakmıyor o. Yani nücum ilmine inandığından değil. Yani bu yani tarot, falokları yahut ona benzer bir inancı olduğundan değil. Dolayısıyla yani burçlara yönelik böyle hani insanlara etki ettiğine dair inançlar vardır. Mesela şu burçtaki insanla şu zamanda şu olur diye inanırlar. Hatta yıldızlara bakar, adam hakkında kanaat bildirirler. Senin başına şu hastalıklar gelecek, şunlarla karşılaşacaksın gibisinden. Hazreti İbrahim de bakıp arkasından ben hastayım demiştir. Ne hastaydı ne de o yıldızlara inanıyordu. Yani ama o bir yöntemdi. Ledün ilminin bir gereğiydi bu. Yani oradaki cahil toplumu başından savmak için öyle bir yöntem kullandı. Baktı, yıldızlardan ben bilgi aldım dedi. Bu yıldızlara göre ben hastayım şu an. Dolayısıyla benim hastalığım da tehlikeli. Ona göre dedi ve etrafından kaçıp gittiler, dağıldılar insanlar. Yani bakın, insanların yanında durmaması için özel bir ilim uyguladı. Bu ledün ilmidir. Yani zahirinde garip görünen, yanlış görünen ama batınında hak olan bir uygulama yaptı. Bakın üç ayrı uygulama var. Yıldızlara bakması, yani normalde öyle bir şey olmaz. Yani yıldızlardan bir bilgi alınmaz. Yani insan kişiliğiyle ilgili. İkincisi, ben hastayım demesi. Bu da bir yöntemdi. Üçüncüsü de etrafında insanların gitmesini istiyordu. Ve bunu elde etti. Bu mesela bir ledün ilmidir. İlmi batın. Hızır Aleyhisselam'da bu var. Hızır kıssasında uzun uzun anlatılır. Mehdi de ledün ilminin üstadıdır. Yani Hazreti Hızır'dan manevi alemde ders almıştır. Manevi alemde. Yani insan bazen mesela vahiy alır, bazen değil, sık sık vahiy alır. Fakat bilmez. Mesela insanın vicdanı sürekli vahiy almasıyla hareket eder. Mesela doğru karar verme, vicdanını hareket etme vahiy ile olur. Şeytan da insana anormal şeyleri vahyeder. Kimi insan çıkarına uygun olduğu için şeytanın vahyine uyar. Allah'ın vahyine uymaz. Yani vicdanına uymaz. Ona da vicdansız derler. Halk arasında biliyorsunuz vicdansız. Yani belli olur vicdansız. Üslubundan, konuşmasından hep böyle kalleş, kahpe ve oyuncu olur. Yani harcar insanları. Yani çıkar için, menfaati için gözü karadır. Kalleştir yani.
Ama dürüst bir insan Allah'ın vahyine uyar ve kendi menfaatine zıt da olsa hakkı savunur, doğruyu savunur. Korkmaz. Kur'an'da birçok yerde vardır yine ledün ilmi. Mehdi'nin uygulayacağı ledün ilmi de hadis-i şeriflerde belirtilmiştir. Hatta özel bir yönü vardır. Yani özel bir ismi de vardır. Yani nasıl uygulayacağı da belirtilmiştir hadislerde Mehdi'nin ledün ilmini. Yani batın ilmini. O batıni ilmin sebebiyle talebelerin sayısı mesela 313 kişi oluyor. Bu bir ledün ilmidir. Yani az sayıda talebe oluşması etrafında. Tavırlarında ve uslubunda yine ledün ilmi vardır. Ama insanlar bunun farkına varmazlar. Yani haktır söylediği ama dışarıda insanlar için bu anormaldir, yanlıştır. Ama Hazreti Hızır'da gibi sorulduğunda, yani eğer o gerektiğinde anlatırsa, aa, hakikaten doğruymuş yaptığın derler. Yani mesela biz Mehdi'ye soracağız inşallah. Efendim diyeceğiz, siz bazı uygulamalar yaptınız. Yani haddimize değil ama bu bizi şaşırtmıştı. Bunun hikmeti nedir diyeceğiz. Hatta o biz demeden der diyecektir. Ben şunları şunları şu sebeple yaptım diyecek. Hızır Aleyhisselam gibi. Mesela şunu şu sebepten, şunu şu sebepten, şunu şu sebepten, hay maşallah diyeceğiz. Değil mi? Sana o ilmi veren Allah'a kurban olayım diyeceğiz. İnşallah. İlmi batın, ledün ilmi. Ledün ilmi Mehdi'nin zırhıdır. İnşallah. Ve Kur'an'da gizli ledün ilmine ait çok fazla örnek vardır. Benim verdiğim sadece bir tanesi bu. Hazreti Yusuf'ta vardır mesela. Yusuf kıssasında vardır. Ledün ilmine ait uygulamalar. Ama ledün ilmi de çok da fazla anlatılmaz. Yani ben de o yüzden fazla anlatmıyorum. Mesela Hızır bile 3 tane örnek vermiştir. Hazreti Musa'ya fazla vermemiştir örnek. Yani çünkü ferasetle bakanın, derin düşünenin görmesi içindir ledün ilmi. Yani böyle yoz bakanın görmesi için ledün ilmi anlatılmaz. Onun için az örnek daha iyidir. Yani o az örneğin içinde bulunması daha güzel olur. Çok örnek ledün ilminin sınırını aşar. Mesela Hazreti Musa'ya 3 örnekten sonra tamam dedi Hazreti Hızır. Yani bundan sonra sana bilgi yok dedi. Yani ben ikimizin arasındaki görüşme şu andan itibaren bitmiştir dedi.
Ama hepsini acayip karşıladı biliyorsunuz Hazreti Musa. Yani hiçbirini makul görmedi yaptıklarını. Üç uygulamasını üçünü de garip karşıladı. Halbuki üçü de doğruydu yaptıklarını. Ama bakın en sonunda açıklıyor. İşte Mehdi de en sonunda açıklayacaktır. Yani neyi neden yaptığını, neyi neden yaptığını, neyi nereden yaptığını. O da müthiş bir sevgiye ve Allah'ın ilmini görmekten kaynaklanan müthiş bir heyecana sebep olacaktır inşallah. Ledün ilminin bilinmesi için Kur'an'ın üstüne böyle eğilip saatlerce düşünülmesi gerekir. Mesela bütün Rabbani bilginler eski devirlerde, mesela Hazreti İbrahim devrinde de Tevrat'ı inceleyen o zamanki Müslümanlar, Hazreti Musa devrindeki Müslümanlar da öyle. Değil mi? Hatta ayakta onlar. Onların dua örtüleri var, üstlerine örtüyorlar. Tevrat'ı böyle uzun uzun okur ve incelerler. Oradaki sembolleri çözerler, oradaki izahı çözerler. Yani Kur'an üstüne sürekli araştırma yapanların aklı müthiş gelişir, onu söyleyeyim. Yani akıl gelişsin diye Kur'an okunmaz. Ama ibadet olarak Kur'an okuyanların ve oradaki Kur'an'daki sembolleri ve derinlikleri çözenlerin aklı müthiş gelişir. Bir nimet olarak onu belirteyim. Yani Kur'an'ın şifa olma yönü de işte bir yönü de budur. Yani beyne gıdadır Kur'an. Müthiş bir perspektif, muazzam bir derinlik ve muazzam bir aklın gelişmesine sebep olur Kur'an. Ama imansız tabii ben Kur'an okuyayım da aklım artsın derse tabii <laughs> olan aklı da gider, onu söyleyeyim yani. <laughs> Yani bela olarak.